Günaydın.
Kankacığım bırak şimdi günaydını günaydını. Ben şu anda The Rise of the Elite Marines of the Assasination Squad üç The Return of the Apocalypse in the Dawn of the Dark Shadows posterine bakıyorum. Çıkmış oyun. Sen nasıl böyle bir şey söylemezsin bana ya?
Ya abi biz de takip ediyoruz ama henüz öyle bir açıklama olmadı yani. Yüzde yüz eminim ben. Ya bunlar lansmanı öne aldılar herhalde.
Ulan acaba Bedensiz Varlık üç çıkacak diye mi öne aldılar lansmanı?
Ya yok sanmam ya. Bu Nagatomo Tashigi diye bir samuray oyunu çıktı ya. Acaba ondan mı yoktu bunlar ya? Ha? Çok iyi oyunmuş çünkü o da ha.
Olabilir. Oğlum, The Rise of the Elite Marines of the Assasination Squad üç The Return of the Apocalypse in the Dawn of the Dark Shadows çıkmış. Şu anda oynanabiliyor. İnanabiliyor musun buna?
Abi şöyle söyleyeyim, Bülent sabahın köründe oynamaya başlamış, adam hala oynamaya devam ediyor. Grafikler de inanılmazmış ya. Ama öyle böyle beklemiyordu o. Sırf oynayacağım diye freelance'e ayrıldı adam.
Abi ben Rise of the Elite Marines of the Assasination Squad üç oynamak için aha gittim bunu aldım kredi çekip.
Maşallah abi, bu nedir ya?
Abi ben işimi şansa bırakamam. Oyunu indirim çalışmaz falan ben kafayı yerim. E sen nasıl oynayacaksın?
Ben benim iş bilgisayarında oynayacağım ya. Benim Asus her türlü kaldırır.
Vallahi ben akşamı nasıl edeceğim onu merak ediyorum. Resmen en uzun gün bugün.
Ya akşama etmek ne ya? Ben bugün öğlen yemeğine çıkmam. Aç kalırım gerekirse saat on iki bir arası patlatırım.
Hmm.
Yemek?
<laughs> Hayır. Bütün işlerimi bitirdim. Şimdi oyun zamanı.
Volkancığım.
Buyurun Kemal Bey.
Kaç zamandır ertelediğimiz şu konferans kol işi var ya.
E, evet.
Hani Londra'nın.
Evet.
Şu an hazırlarmış. İstiyorsan halledelim.
Aa, tabii halledelim.
E o zaman yemeğimizi kolda yiyelim. Ne dersin?
Harika olur derim.
Hadi paşam hadi.
Hemen geliyorum.
Hadi.
We have just submitted the report now.
Kanka bugün Sıla'nın doğum günü. Gel bir gözük istersen, pasta keseceğiz.
Sıla kim abi?
Sıla işte.
Ya yeni gelen kız mı bu?
Evet.
Abi oyun oynayacaktım ya. Of. Acaba bir iki saat uzasam da burada mı oynasam?
Kanka şu an çıktın çıktın yarım saate trafik felç.
Hadi ya. O zaman evde oynayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Oynayacağım ulan seni. Sabaha kadar oynayacağım.
Efendim Kemal Bey. Yok ne rahatsızlığı. Saat daha on bir buçuk. E, gönderdim evet. Ben size raporları gönderdim bugün. Dört buçukta mail attım. E, tabii gönderdim. Revizyonları yapıp da gönderdim. Ha, bir tur daha revizyon istiyorsunuz öyle mi? Tamam onları da yaparım istiyorsanız. Yarın sabaha lazım. E, tamam bu gece hallederim.